Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Türkiye'nin yakışıklı oyuncusu Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çiftinden yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hayranları için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.